Rüyada kolonya görmek rüya sahibinin zor günler geçireceği şeklinde yorumlanmaktadır. Rüya sahibi yoksulluk yaşayabilir. Aynı zamanda rüya sahibinin fakirlik çekmesi sebebiyle çok çalışıp bu durumdan kurtulacağı şeklinde de yorumlanmaktadır. Rüyada kolonya görmek şanssızlıkların ve sorunların arka arkaya geleceğine yorulmaktadır. Rüyada ele kolonya sürmeyi görmek. Rüyada kişinin eline kolonya sürülmesi ailedeki herkesin sevgisinin kazanılacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Rüya sahibi özellikle aile bireylerini mutlu edecek davranışlarda bulunur. Rüyasında kolonyayı eline süren kişi hayatı boyunca oldukça başarılı olur. Bu kişi kariyerinde de önemli yerlere gelir. Rüyada kolonya kokladığını görmek. Rüyasında kolonya kokladığını gören kişi dertlerinden kurtulup bir hastalığı var ise yakın zamanda şifa bulur. Rüya sahibinin çevresinde hayati bir hastalıkla boğuşan biri var ise en yakın zamanda yakını iyileşecektir. Rüya sahibi kolonya kokladığını görürse sevdikleriyle yakın zamanda hasret giderir. Rüyada kolonya döküldüğünün görülmesi. Rüyada kolonya döküldüğünün görülmesi iş hayatında büyük kayıplar yaşanacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Bunun yanı sıra beklenmeyen bir şekilde maddi hasar da meydana gelebilir. Ayrıca tüm işlerin düzenli bir hale getirilmesi için yakın bir arkadaştan da destek istenebilir. Rüyada kolonya aldığını görmek. Rüyada kolonya alındığının görülmesi yeni bir aşk ile yorumlanmaktadır. Rüya sahibi yeni birisi ile tanışarak bu kişiyle uzun süreli bir beraberlik yaşar. Bu birliktelik sonucunda ise mesut ve bahtiyar olarak hayatını huzurla sürdürür. Rüyada misafire kolonya tutmak. Rüyada misafire kolonya tutmak ailenin görüşünün alınması şeklinde yorumlanır. Rüya sahibi iş ve sosyal yaşama dair konular için aileden veya yakınlarından destek görür. Buna göre hareket edilip başarıya ulaşılır. Rüyada kolonya içmenin görülmesi. Rüyada kolonya içmek haram bir mala el uzatmak ve haram bir iş yapmak anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin işini yanlış yollara girerek kazandığı söylenir. Bu rüya haram olan ve hak edilmeden kazanılan paranın hayır getirmeyeceği şeklinde yorumlanır. Rüyada kolonya şişesinin kırıldığının görülmesi. Rüyasında kolonya şişesinin kırıldığını gören kişi maddi anlamda bazı zararlar görebilir. Bu kişinin kısmeti de kapanacaktır. Bu rüya kişinin kısmetinin açılması için çok çaba sarf etmesi gerektiğini anlatır. Rüyada kolonya şişesinin kırılması rüya sahibinin başına bazı musibetler getirebileceği şeklinde yorumlanır. Rüyada dolu kolonya şişesini görmek. Rüyasında dolu kolonya şişesi gören kişi bundan sonraki hayatında bolluk ve bereket dolu zamanlar yaşar. Aynı zamanda rüya sahibi sonraki dönemde dertten ve kederden uzakta kalır.